Bakayım. Linç mi yiyoruz feministlerden? Ağlasınlar. Gayet ağlayabilirler. Hatta böyle hü diye ağlasınlar. Hü diye. Aa evet, şu an feminist linci yiyorum. <laughs> Dur, buradan iyi para çıkar. Buradan iyi para çıkar. Buradan çok iyi para çıkar. Buradan çok iyi para çıkar. Küfür var mı? Hmm. Hmm. Aa bu güzel. Ya ne anlatıyorsun sen sürekli? Yarram yazmış bir tanesi. Of of, bu çok iyi. Bu çok iyi. 15.000 oradan alırız. Sevgili feministlerden bir meydan dayağı yesen keşke, Allah'ın belası ırkçı. Uf. Oo bebeğim. Oo. Tehditten. Ustam. Ustam. Ah. Yaz bunu 20. Ne zengin olduk oturduğumuz yerden ya. Deriz parasını. Ya ben feministlerden linç yiyeceğimi biliyordum arkadaşlar. Ama bir şey diyeyim mi? Gram umurumda değil. Şimdi anlatmak gerekirse dördüncü nesil feministlerin, işte bu kampüs cadılarının, heval feministlerin falan ne düşündüğü hiç sikimde değil. Açık ve net söylüyorum. Zaten bunlar feminist de değil. Bunlar erkek düşmanı. Feminizm başka bir şey. Bunlar erkek düşmanı. İşte bunlar mutsuz yaratıklar ve bunlar aynı zamanda işte şey, hani bölücü örgütlerle falan iç içe kol kola olan, işte Avrupa tarafından fonlanan, efendime söyleyeyim işte neydi belirsiz yapılaşmalar bunlar. O yüzden ne söyledikleri gerçekten hiç sikimde değil. Bak gram sikimde değil. Zaten benim hangi feministlerden bahsettiğim belli bu Vlad'da. En sonunda zaten koydum da kendilerini. Bunlar. Biz mülteci Türk kızlarına etek altı TikTok çekiyoruz. Sus bitch, no problem. Biz Türk erkeği. Lan ne diyorsun? Ne Türk'ü? O Anadolu'lu oyuracak. Ayrıca Türk erkeği tecavüzcüsünü. Puh, Kaftancıoğlu Sakine Cansız 31. Bunlar bu. Bunlar bu. <laughs> Yani bakın arkadaşlar, ben faşist değilim ama şimdi adamların kültüründe tecavüz var. Adamların kültüründe tecavüz var. Bak bir tane paylaşmıştım. Adamların kültürü tecavüz kültürü zaten. Yani arkadaşlar adamların kültürü şu.
Adamların kültür... Ya diyor ki sanki lokum ikram etmişler orospu çocuğuna. Orospu çocuğuna bak, sanki lokum ikram etmişler. Diyor ki ne yapayım diyor, bana da ikram ettiler çocuğu. Bir postada ben siktim diyor. Arkadaşlar bu yani adamların kültürü ne biliyor musun? Siki kalktığı zaman en yakındaki en güçsüz ne varsa ona tecavüz ediyor. Siki kalktığın mesela otobüste gidiyorlar, siki mi kalktı? Bakıyor şöyle bir sağına bakıyor, bir soluna bakıyor. Ne var güçsüz burada bir şey. Aa, bir tane olan çocuğu var. Tamam, let's go bu. Lan böyle böyle ya yaşam formu mu olur amına koyayım? Yani maymunlarda bile biraz bir hiyerarşi var yani, anladın mı? Oturmuşlar, ben bunlara laf attım diye bana ırkçı diyorlar. Çok da sikimdeydi. Şuna laf attığım için, bak şuna laf attığım için ırkçı diyorlar. Çok da sikimdeydi. Al. Bunlar Türkiye'deki Pakistanlılar. Ulan hadi Afgan'ı anladık, Suriyeli'yi anladık, savaş var. Pakistanlı nereden niye geliyor ya? Hem kızı izinsiz çekiyor, hem TikTok'a yüklüyor, hem dalga geçer gibi suratına bozuk para fırlatıyor. Ya ben buna laf ettiğim için ırkçı oluyorum şimdi. Dalga geçer gibi bir tane elma alıyor. Kız fark ediyor, çekme diyor. Devam ediyor çekmeye. Kadın tepki veriyor. Ben bunu izledim. Hep yapıyor bunu bu orospu çocuğu. Kadınlar tepki veriyor bu arada. Ben bunun sayfasını dolaştım kapatmadan önce. Ben dolaştım bunların sayfalarını. Ben ırkçıymışım amına koyayım. Ha, meanwhile cadılar ne yapıyor abi, kampüs cadıları meanwhile?
Toplanmıyoruz burada, boşaltın burayı.
Şeyler, regli ürünleri lüks değil temel ihtiyaçmış, bedava olması gerekiyormuş abi. Ya tamam hadi KDV indir de anlarım da niye bedava? Hiçbir şey, dünyada hiçbir şey bedava değildir amına koyayım, ne alakası var? Hadi tamam KDV indir diyebilirsin, ona ben de destek çıkarım. Evet, temel ihtiyaçtır, eyvallah da. Dünyada hiçbir şey bedava değil abi, nasıl bir gerçeklik dışı bakış açısı? Yani yiyecek ekmek bulamayan insanlar var, ekmekten <laughs> başlayalım o zaman yani. Su bile bedava değil yani, su içiyorsun. Sıçmak bedava değil. Bak içmeyi bıraktım ya. Yedin içtin sıçacaksın, sıçmak bedava değil. Sıçarken 9 farklı vergi ödüyorsun yani.
Sıçmak bedava değil.
Devam et. Çek içeriden, çekil içeriden. Bağırsın, bağırsın, kapat kapıları.
<laughs> Bağırsın, kapat kapıları ne ya? Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Normalde ben ülkeye göçmen gelmesinden çekinecek bir insan değilim. Ben kendim vatandaş olmadığım bir ülkede okudum. Böyle şeyler olur. Ben de mesela göçmenlere bir şey dediğim zaman bana diyor, sen de Almanya'da okumadın mı? Amına kodumun çocuğu. Okudum tamam da ben kaçak gelmedim ki. Ben kaçak gitmedim ki oraya. Ben yazdım. Dedim geliyorum, okumak istiyorum. İzin var mı? İzin var. Sen nasıl bir adamsın? Beni incelediler. Baktılar. Nasıl bir adamım? Bankamda ne kadar param var? Anam babam ne iş yapar? Hangi dilleri biliyorum? Hangi konularda yeteneklerim var? Lise diplomamda kaç puan almışım? Üniversite sınavında nasıl bir şey yapmışım? Dili öğrenmiş miyim? Öğrenmemiş miyim? Orada mı öğreneceğim? Bir kursa kayıt yaptırmış mıyım? Yani bunlara baktılar. Dediler ki tamam, senin paran da var. Geldiğinde üstümüze de kalmayacaksın. Sen gerçekten buraya okumaya geliyorsun. Buyur gel kardeşim dediler. Yani anlatabiliyor muyum? Yani bir rektal muayene yapmadıkları kaldı. Bu orospu çocuğu sınırda dikenli telin üstüne atmış hırkasını geçmiş. Ben buna müsamaha göstermek zorunda değilim ki. Yani bu elemenin devlet tarafından bunlar ülkeye girmeden önce yapılması lazım. Yani eleme sistemi önceden olur. Sonradan olmaz. E tamam, devletim faillamış. Hükümet faillamış. Batırmışlar o konuda, sınır güvenliği konusunda ve bunlar bir şekilde ülkeye girmişler. E bu durumda ben vatandaş olarak ne yapmam lazım? Tek tek şey mi diyeceğim? Merhaba, siz iyi Afganlardan mısınız, kötü Afganlardan mısınız? Ha, sen mühendis misin? Peki o zaman tamam. Senden nefret etmiyorum. Geç kardeşim, sen ne yapıyorsun? Mermer işinde. Ne iş yapıyorsun? İşçi. Tamam, sen kesin orospu çocuğusun. Ha, değil misin? Ha. Ne bileyim. Annen nereli? Ben o şehri bilmiyorum. Benim görevim mi bu amına koyayım? Bu benim görevim mi? Benim görevim değil ki bu. <laughs> Mermerciler ne diyor bu? Bak mesela kurs açmışlar, Türkçe kursu. Türkçe İstanbul dili öğren. 30 saniyelik videoda ilk öğrettikleri şey Nevin, evli misin? Bekar mısın? Yani adamlar doydular arkadaşlar. Doydular, şu an bir sonraki aşamadalar. Sikleri kalktı. Adamların siki kalktı.
Ve biliyorsunuz bunlar aileleriyle gelmediler. Ve bunlar aileleriyle gelmediler. Ne yapacaklar? Evet Yunus, seni sikecekler Yunus. Ya ciddi manada yani güvende değiliz arkadaşlar. Antalya sokaklarında bu adamlar kamyonun arkasında birbirlerini taramaya başladılar. Ben de gittim şunu RT'ledim. Dedim ki yani en azından dedim kadınlara silahlanma hakkı verilsin. Şey diyorlar. Aa sen de iyice alt-right oldun. Sen de iyice sağcı oldun. Silahlanalım falan demeye başladın Caho. Allah. Lan bir tek bizde silah kalmadı ülkede amına koyayım. Bir tek çinko karbon vatandaşta yok silah. Elin Suriyelisi Antalya'da Türkiye'nin turizm incisinde çatışma yaşıyor amına koyayım Antalya'nın içinde. Ben resmi bir şekilde belgeleriyle silah alayım dedim de aa bir dakika baba sen sağcı mısın ne oluyor? Lan ne sağcısı amına koyayım, adam yarın tarayıp benim evimde beni sikmeyeceğini ben nereden bileyim? Ha, velev ki sağcıyım amına koyayım, senden izin mi alacağım ya? Aa bu saatten sonra benim can güvenliğim kalmamış. Ya benim can güvenliğim kalmamış. Arkadaşlar bakın al göstereyim bak, Antalya, Antalya kamyon Suriyeli. Al. Antalya burası ya. Orospu çocuğu PUBG oynuyor Antalya'da. Ya şimdi ben sağcı mı artık bu seviyeye gelmiş, anladın mı? Hani şu saatte benim acaba silahlansam mı diye düşündüğüm noktada ben sağcıyım öyle mi? Antalya'da kamyon römorkunda birbirlerini taramaya başladılar amına koyayım ya. Adam PUBG oynuyor Antalya'da amına koyayım. Yani bunun bir sonrası artık anladın mı? Adam beni sikiyor. Bak adam beni sikiyor, böyle domalmışım. Diyorum ki acaba sikmese mi ya? Bunu bir bıçaklasam mı? Başıma geliyor bir tane Twitter'dan kampüs cadısı. Irkçılık yapma. Mahmut bir sebebi olmasa seni sikmezdi. Sikiliyorsan vardır bir sebebi. Sik Mahmut. Ya bunun bir sonrası bu artık yani. Bak Mahmut sikerken ah oh deyip adamı zevklendirmiyorsun. Bu ırkçılık. Bu ırkçılık. Ananızın ama artık yani. Bir yere kadar be birader. Bu ırkçılık. Ha. Bak şimdi. Olmadı. Mahmut'un bir bildiği vardır. Mahmut'un ne bildiği olacak amına koyayım. Adamlar uçağın iniş takımlarına sarılıp kaçmaya çalışan adam bunlar ya. Mahmut ne bilebilir ki? Adam uçağın iniş takımlarına, tekerleklerine sarılıp Afganistan'dan kaçmaya çalışan adam ne bilebilir yani? En fazla ne bilebilir? Allah aşkına ya. <laughs> Sinirlerim bozuluyor ya. <laughs> Mahmut'un vardır. Bazen Mahmut olmak istersin. Hayır arkadaşlar, bakın geçen gün şeyi de konuştuk. Bunlar hiç entegre olmadılar. Ha, bunlar sıfır entegre. Sıfır entegre bunlar. Yani şimdi entegre olsalar artık ikinci jenerasyona geçtik. Hani bunların çocukları artık 16-17 yaşında falan. Benim kaç tane Suriyeli izleyicim var? Olmuyor ki. Adam sıfır entegrasyon. Nasıl entegre olacak? Kimin girdiğini bilmiyoruz ki amına koyayım. Kimin geldiğini bilmiyoruz. Kim bunlar bilmiyoruz. Gerçekten bilmiyoruz kim olduklarını. Şimdi mesela ben böyle yazdığım zaman bana şey diyorlar. Almanya'da da Türkler gitmemiş miydi? Onlar ırkçılık yapınca kızıyorsunuz ama. Lan orospu çocuğu, Türk buradan kalkıp yürüyerek mi gitti Almanya'ya? Gerizekalı, senin yapacağın analojiyi sikeyim ya. Allah'ın belası cahil putperest seni. Pezevenk. Türk sanki böyle bir gün sıkıldı. Dur gideyim Almanya'da bir karı sikem, orada işler güzel. Öyle olmadı ki. Almanya dedi ki kardeşim bizim çalışacak adama ihtiyacımız var. Bizim ülkemiz yerle bir oldu. Şu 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 işlerden anlayan insanlar ülkemize gelip bizimle çalışabilir mi lütfen? Tamam mı? Ondan sonra geldiler Türkiye'ye. Sen ne biliyorsun? Ben sıvacıyım. Tamam, sıvacı lazım bize. Gel sıvacı. Sen ne biliyorsun? İşte ben mekatronikçiyim. Tamam, bize mekatronikçi lazım. Gel kardeşim. Yani bu Almanya kendisi davet etmiş bunları. Ne alakası var? Aynı şey olabilir mi ya? Ne kadar gerizekalısınız böyle karşılaştırmalarla. Yani yapacağınız sizin argümanın içine sokayım ya. O bu bütün gün bu gerizekalılarla uğraşıyorum. Bütün gün bu mallarla uğraşıyorum ya Twitter'da. Mal amına koyayım. Bir de yani beni göt ettiğini zannediyor. Bir de yani beni göt ettiğini zannediyor. Geliyor diyor ki, Caho öyle diyorsun da Türkler de Almanya'ya gitmedi mi kardeşim? Aa göt oldum nasıl? Türkler doğru. Doğru aynı şey amına koyayım. Doğru doğru nasıl oldu ya? Allah Allah ya.